buradan döner mi? Bu bitiş noktasından ısınır mı sana bu kalbim? Yeniden yeni baştan ödemen lazım biliyorsun kırdıklarının bedellerini hesabı kitleyemezsin izin vermem bu defa şimdi haydi gel bakalım kaç adım atabiliyorsun cesaretinin ölçüsünü bir kez daha alalım şimdi haydi gel bakalım kaçadım atabiliyorsun cesaretinin ölçüsünü bir kez daha alalım Bak şimdi aynalara kötü haberim var sana. Artık zaafım bitti. Tescillerim bu defa. Zafiyet senin ruhunda. Şimdi haydi git bakalım. Şu en seni bir görelim. Kurtuluşumun şerefine. Şükür Eda edeyim. Şimdi haydi git bakalım. Şu enseni bir görelim. Kurtuluşumun şerefine. Şükür Eda edeyim. Kurtuluşumun şerefine. Şükür Eda edeyim.